Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. İşçi problemlerine devam ediyoruz ve geldik 39 nolu soru tipimize. Tek bir tane soru gelmiş, o da 2005 yılında gelmiş. Kolay bir soru tarzıdır, haberiniz olsun. Şimdi Can'ın önce günde 10 sayfa okuyarak bir kitabın 2/5'ini bitiriyormuş. O zaman bizim toplam kitabımız 5x olsun. Var mı burada bir sıkıntı arkadaşlar? Ben toplam kitaba 5x dersem 5'te 2'sini yani 2x'ini günde kaç sayfa okuyor? Günde 10 sayfa okuyor. O zaman 10'a bölersem günü bulurum. Artı kalan 3x. Günde 12 sayfa okuyor. 12'ye bölersem bitirdiği gün sayısını bulurum. Toplam 36 günde bitirmiş. Eşittir 36'dan soru bitmiştir. Ne diyor? Kitap kaç sayfadır diyor. Buradan arkadaşlar x'i kaç bulacağım? Buradan x'i 80 bulurum. Paydaları eşitlediğiniz zaman. Hocam paydalar 60'ta eşitlenir. Evet doğrudur. Burayı 6 ile burayı 5 ile çarpın. Toplayın. X'i 80 buldun. Benden toplam kitap sayfasını istiyordu. 5x'i istiyordu. Ve cevap 400'dür. Haberiniz olsun. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın. Ben diyelim ki kitabımız 100 sayfa. Ben günde 50 sayfa okursam kaç günde bitiririm? %50'ye böl işte. 2 günde bitirirsin. Bölme yaptığınız zaman gün sayısını bulursunuz. Dedim ki 2x'ini, zaten ne diyor 5'te x'ini. Günde 10 sayfa okuyormuş. O zaman 10'a bölersem günü bulurum. Burada da günü buldum. Topladım 36 gün eşitmiş. Çünkü toplam kitap 36 günde bitiyormuş. Haberiniz olsun. Devam edelim sorularımızı çözmeye. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Bakalım birinci sorumuz neymiş arkadaşlar? Diyor ki aynı mantık bir sorudur arkadaşlar. Kolay bir sorudur zaten. Diyor ki bir usta önce günde 20 sıra boyayarak 8'de 5'ini, 8'de 3'ünü. Arkadaşlar toplam sıra sayımız 8x olsun. 8'de 3'ü 3x'tir. Günde kaç sıra boyuyor? 20 sıra bölü 20 artı. Sonra kalan kısmını 8'de 3'ünü biterse 8'de 5'i kalır. 5x'ini günde 10 sıra boyuyor bölü 10 ve toplam işi 26 günde bitiriyor. Eşittir 26'ya. Buna göre usta kaç gün hasta olarak çalışmıştır? He. <laughs> Benden arkadaşlar şunu istiyor. Yani 5x bölü 10 istiyor. Çünkü bunlar bizim günlerimiz diye. Güzel. Hadi burayı 2 ile çarpalım. Payda eşitleyeceğiz ya güya. 20'de. 10, 13 oldu. 13x bölü 20, 26'dan. 13'ü 13'e böldüm.
X buradan 40 çıktı. O işte 13'ü 13'e böldüm 2, 20 ile çarptım. X'i 40 buldum. X'e 40 yazalım. Kaç gün arkadaşlar hasta olarak çalışmıştır? Benden şurayı istiyor ya. Benden 5x bölü 10'u istiyor. Hasta gün sayısını istiyor. Tamam. X'e 40 yazdım. 40'ı 10'a böldüm. 4, 5 ile çarptım. Cevap Adana, haberiniz olsun. Olay anlaşılmıştır umarım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ikinci soruya geçiyorum. Bakalım ne diyor? Diyor ki sorumuz. Bir ilçedeki çocuk araştırma görevi yerine getiren bir gezici sağlık ekibi önce günde 50 çocukların 7 bölü 4'ünü aşılamış. Toplam çocuk sayımız 7x olsun mu arkadaşlar? Güzel. Evet. Toplam 7x, 7'de 4'ü 4x'tir. Bölü. Günde 50 çocuk aşılıyorlarmış. Bölü 50. Artı. Aşılamadan sonra günde 30 aşılayarak kalan diğer çocukları bitirmişler. Süper. Geriye kalan çocuklarımız 3x'tir. Toplam 7x'e 7'de 4'ü biterse 7'de 3 kalır. Bölü. Günde 30 çocuk aşılıyorlarmış. Bölü 30. Görevi 27 günde tamamlamışlar. Eşittir 27'ye. Tamam, sen benden ne istiyorsun? İlçedeki çocuk sayısı kaçtır? Süper. Payda işte. X'i bulursunuz buradan. Adam senden 7x istiyor. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Buradan x'i bulursun. 7x'i istiyor. 7 ile çarparsın. Neyse cevap olur. <coughs> Burada payda eşleyebilirsiniz. Ya da 3'e böl 3'e böl 10 yeter. Burayı 5 ile çarpalım. Paydayı 50'de eşleyin. Devamı sendedir. Hızlı bir şekilde diğer soruma geçiyorum. Şimdi. Bakalım bu soru ne diyor? Evet. Ne diyor arkadaşlar? Düğün hazırlığı yapan Necmettin önce günde 10 davetiye dağıtarak tüm davetlerin 9'da 4'ünü, sonra günde dur. Toplam davetiyelerimiz 9x olsun. 9'da 4'ü 4x değil mi arkadaşlar? 4x'ine günde 10 davetiye dağıtıyormuş. Bölü 10. Sonra günde 15 davetiye daha kalan davetleri bitiriyor. Süper. Geriye kalan davetiyelerimiz 5x'tir. Günde 15 davetiye dağıtıyoruz. Güzel. Dağıtma işlemi 22 günde tamamlanıyormuş. Eşittir 22'ye. Güzel. Günde 9 davet dağıtsa tüm davetleri kaç günde bitirdi? O kolay. <laughs> İzleyin ben arkadaşlar. Ne yapalım? Payda eşleyelim. Tamam. Şurayı 3 ile çarpalım. Şurayı da 2 ile çarpalım. Paydayı 30'da eşleyelim. 12, 10 daha 22. 22x bölü 30 eşittir 22'den. Vallahi hocam x'i 30 bulduk.
Tamam. X 30 ise toplam davetiyelerimiz 270 midir arkadaşlar? Toplam davetiye 270. 30'dan 9'u çarptım, 270 olduğunu gördüm. Günde 9 davetiye dağıtırsan kaç günde bitirirsin? 270'i 9'a bölmeni istiyor. Cevap 30'dur. Şıklardan 30'u buldum. Pıt pıt ve işaretledim. Sıra geldi son sorumuza. Şimdi seyyar satıcı falan fistan demiş. Diyor ki tatlı sayısı simit sayısının 2 bölü 3'ü katı kadarmış. Hey, dur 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 dur. Tatlı sayısı simit sayısı. Ben bu simit sayısına 3x dersem tatlı sayısı 2x mi olur? Evet, 2 bölü 3 katı işte. Güzel. Simitleri saatte kaç satıyor? 20 adet. O zaman 3x bölü 20 saatte bitiririz. Tatlıları saatte 15 adet, 2x bölü 15 eşittir. Toplam 8,5 saatte bitiyormuş. Eşittir 8,5'a. Soru bitti arkadaşlar. Payda eşitleyelim 60'ta. Şurayı 4'ten, şurayı da 3'ten çarptım mı? Evet. 9, 8 daha kaç etti ya? Yanlış olmasın. 9, 8 daha 17 mi? 17x bölü 60 eşittir 8,5'a. Valla hocam 17 8,5'a bölünür. 8,5'a 8,5'a böldüm, 2 kaldı. 2x 60 ise x ne oldu? Hocam valla x 30 oldu. Sen benden ne istiyorsun? Hilmi amca öğleden sonra kaç saat çalışmıştır? He, şunu istiyor. Öğleden sonra buradaydı ya arkadaşlar, halka satıyordu ya. Öğleden sonra halka tatlısı satıyor. Sen toplam x 30 ise burada 60 halka satmıştır. 60'ı 15'e bölünce cevap ne çıkar? Hocam tabii ki cevap 4 çıkar. Öğleden sonra 4 saat çalışmıştır, haberiniz olsun. Bitti bu kadar arkadaşlar, geçmiş olsun. Hızlı bir şekilde 69 nolu testime geçiş yapıyorum. Şimdilik hoşça kalın.